Geçtiğimiz günlerde işitme engelliler kadın voleybol milli, milli takımımız Dünya Şampiyonası finalinde İtalya'yı üç iki yenerek altın madalya kazanmıştır. Milletimizi ve bizleri herkesi gururlandırmıştır. Başarılarının devamını dileyerek sözlerime başlamak istiyorum. Bildiğiniz üzere son günlerde pandemiyi de bahane ederek zam üstüne zam yağmurları yağıyor ülkemizde. Ekonomi allak bullak. üç yıl içerisinde on beş zammın ardından elektrik faturalarımıza yüzde doksan üç oranında doğalgaz faturasına en az yüzde altmış üç doğalgaz faturalarımız artmış. Yani elektriğimiz üç yıl içerisinde yüzde doksan üç oranında artmış. yüzde on beş otogaza yetmiş bir kuruş zam, tekel ürünlerinde de zam kapıda. Zam, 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 zam. Hükümetin beceriksiz ekonomi programı milletin üstüne fatura edilerek düşmüş oldukları bataklıktan çıkmaya çalışıyorlar. Ancak çırpındıkça batıyorlar. Çırpındıkça batıyorlar. yirmi yıl içerisinde yirmi yıl önce süper güç olacağını söyleyen, söyleyerek iktidara gelenler bugün geldiğimiz noktada süpermarket açmaya karar verdiler. İnsanların yaşadığı ortamlarda, doğduğu ortamlarda doyacağı kadar üretim yaptırmadığınız sürece, doyacağından daha fazla üretim yaptırmadığınız sürece, üretimi desteklemediğiniz sürece, süpermarketin bin, bir sokağa bin tanesini açsanız fiyatlar değişmez. İnsanların aklıyla alay etmeyin. Milletimizi daha fazla kandırmayın. Sizin bugün Tarım Kredi Kooperatifinden dün gösteriş amaçlı yapmış olduğunuz alışverişinizde televizyon kameralarına yansıyan beş litrelik yağın fiyatı altmış bir lira doksan kuruş. Bundan bir buçuk yıl evvel aynı marketten, Tarım Kredi mağazasından siz alışveriş yaparken gene televizyon kameralarına yansıyan fiyat etiketi ki indirimli avantaj ürün olarak gösteriliyor bir de. otuz beş kuruş, otuz beş T L. Bugün altmış bir lira doksan kuruş diye yazılan yağ sizin bir buçuk yıl ay alışveriş ettiğiniz tarım kredi mağazasında otuz beş T L. Bir buçuk yıl sonra yüzde yüz insanın birinci temel tüketim maddesi olan yağ, yemeklerin değil, yaşamımızın, yiyeceğimizin, içeceğimizin her şeyin içinde kullandığımız yağın fiyatı yüzde yüz artmış. Alay etmeyin. Terör sıfırdı. O hal kaldırılmıştı.
Sıfır terörle devralmış olduğunuz ülkeyi iktidarı kazanmak adına kimlere ne sözler, ne vaatler verdiyseniz göreve gelir gelmez yaptığınız ilk icraat Diyarbakır'a gidip bu ülkede Kürt sorunu vardır demenizdir. İmralı'ya tur düzenlediniz adeta. Devletin elinde olan bir caniden medet umdunuz. Devlet eşkıyayla, teröristle, mafyayla masaya oturmaz. Devlet devlete kalkan eli kökünden koparır atar. Devlet olmanın gereğidir bu. Siz teröre cesaret verdiniz. Elinizin altındaki hain canavarı bu ülkenin başına dış güçler tarafından müs- müsebbip edilmiş, elimize düşmüş kodeste olan canavarı devlet adamı statüsü kazandırıp avukatlarını, savcılarını, devlet görevlilerini tur düzenleyerek pazarlık masasına oturttunuz. Palavraları yutuyorlar. Hiçbiri de yutmuyor. Her gün sokaktayız. Her gün yakamıza yapışıyorlar. Bunlardan bizi bir an evvel kurtarın diye. Getirin sandığı milletin önüne, alın boyunuzun ölçüsünü. Sattığınız her kurumdan dolayı bedelini bu millete ödettiniz. Bu kurumlar satılırken yalvardık. Kurumların önlerinde mitingler yaptık. O kurumların olduğu mitingler yaptığımız alanlardaki, köydeki, kasabada o kurumlardan geçimini, ekmeğini çıkaran insanları ekmeğiyle tehdit ettiniz. Siz uzak durun, biz sizi kurtaracağız, daha iyi olacak dediniz. Daha iyi olacak dediğiniz sistem bugün Afyonkarahisar'da pancarı üretemeyecek hale getirdiniz insanları. Yarın o sattığınız fabrikaya o insanlar o pancarı üretemediği zaman o fabrikanın da kapısına kilit vurulacak.